Crazy Gamer kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FC Mobile serimizin tam tamına 10. videosuyla karşınızdayız. Geçtiğimiz videoda neler yapmıştık? Geçtiğimiz videoda arkadaşlar Neon paketi açmıştık. Oyuna yeni gelecek etkinlik hakkında güzel bir bilgilendirme videosu çekmiştik. Bu videoda peki neler yapacağız? Malum biliyorsunuz Neon etkinliği bugün son buluyor. Neon etkinliği bittiğinden dolayısıyla arkadaşlar Neon etkinliğinde alacağımız galeri oyuncularını bu videoda sizlerle birlikte alacağız. Yani baya baya bir puan topladık, puan kastık. Puanları biraz sonra dönüştüreceğiz ama ondan önce son olarak Neon paketini açacağız ve daha sonra puanlarımızı tartacağız, hesaplayacağız ve ona göre hangi oyunculara talip olacağız onu belirleyeceğiz ve oyuncuları alacağız ve videoyu böyle kapatacağız arkadaşlar bugün. Hemen o zaman paket açılımına geçelim. Geliyor bakalım, umarım yüksek genli bir oyuncu çıkarırız. Temennimiz bu. Hollanda, Santrafor, Royal Antwerp ve 101'lik Vincent Janssen. Bu kötü oldu bizim için. 10 puan geldi. Devam edelim. Arkadaşlar tekrardan devam ediyoruz. Paketimizi falan açtık. Şimdi puanları dönüştüreceğiz sizlerle birlikte. Yani baktığımızda şöyle söyleyelim. Şu anda hali hazırda 315 puanımız mevcut gördüğünüz gibi. Bu puanlar biliyorsunuz hem ana ekrandaki maçlardan dolayı olsun hem de bazı küçük ödüllerden, yıldız biletlerinden falan gelen puanlar arkadaşlar. Yani biz hesapladık, bizim totalde şu anda 1610 puanımız mevcut. Oyunculara baktığımızda ilk hafta oyuncularından Moore, Maradona gibi isimler benim ilgimi çekti. İkinci hafta Dinatele 800 puan, Petr Cech 1000 puan, Kvaratskhelia 1000 puan, Walker 1000 puan. Yani bu 4 oyuncuya baktığımızda Petr Cech, Maradona ile birlikte seçeneklerimizin arasında yer alıyor. Üçüncü haftada Essien, Blank, Kite ve Reis mevcut. Zaten Blank ve Reis'i kadromuzda bulunduruyoruz. Geçenlerde çıkarmıştık. Essien bizim formasyonumuza uymuyor. Burada tek ilgimizi çeken 800 puana 4 Kite. Yani baktığımızda arkadaşlar Maradona, Kite ve Dinatele ile Petr Cech, bu 4 isim ilgimizi çekiyor. 1610 puanımız mevcut. Yani iyice bir ince hesap yaptıktan sonra biz Kaleci Petr Cech'i almaya karar verdik 1000 puana. Şimdi vakit kaybetmeden hemen oyuncuları dönüştürelim ve Petr Cech'i kadromuza alalım. Ve arkadaşlar oyuncuları dönüştürdük. Baktığımızda şu anda tam tamına 1000 puanımız mevcut. Elimizde kalan oyuncular oldu. Onlara göz attığımızda 100-102 arası oyunculardan Solskjaer elimizde kaldı. Öte yandan bakıyoruz hemen 103'lük oyunculardan sadece Spinazzola gördüğünüz gibi elimizde kaldı. Daha sonra 104'lük oyunculardan Sokrates'i dönüştürmedik. 105'lik oyuncumuz yoktu zaten. 106'lık oyuncuları dönüştürdük. 107'lik oyunculardan da Blank ve Reis gördüğünüz gibi dönüştürülmeyen oyuncularımız. Ve şimdi sizlerle birlikte Petr Cech'i alıyoruz hemen. Ve gördüğünüz gibi 1000 puanımızı veriyoruz. Ve Petr Cech'i kadromuza dahil ediyoruz. Paketi açtık. Çek Cumhuriyeti, kaleci, İkonlar takımı ve 107'lik Petr Cech kadromuza dahil edildi. Ve arkadaşlar güzel bir etkinliğin daha sonuna geldik ve aynı şekilde güzel bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın yeni etkinliğimiz geliyor. Yeni etkinliğimiz geldiğinde de videolarımız yayında olacak. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Bize destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.